Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi kitapları görüyorsunuz. Size vereceğim bu kitapları. Ama arkadaşlar, ilk ne yapmanız lazım? İlk birinci kişiye vereceğim sadece. Sadece birinci kişi. İlk birinci kişiye bu kitaplardan vereceğim. Kitabı söylüyorum. Birinci kişiye hangi kitabı vereceğim? Bu kitabı vereceğim. Şöyle. Güzel bir tane kitap. İki tane kitap veriyorum arkadaşlar birinci kişiye. Diğerinde de bunu veriyorum. Don Quixote. Şöyle bir kitap. Evet arkadaşlar, kanalıma Instagram'dan Ahmet 04_Ari'yi ilk takip eden, Beşiktaş resmi var zaten. İlk takip eden, ben onu takip edeceğim. Abi ben senin bunu gördüm diyecek. Yani beni görüntülü arasın ve ona vereceğim kitabı. Tamam mı arkadaşlar? Ama kargo parasını o öder. Bunu söyleyeyim. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Yani çekilişler bu. Göstereyim istiyorsanız. Evet, bakın kitaplar bunlar. Yani burada bir sürü kitap var. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.